Arkadaşlar <clears throat> herkese Malatya'dan selamlar. Kusura bakmayın. Ee, sesim biraz kötü, hastayım. Bugün e, benim altıncı günümdü. Malatya'da e, Türk Şeker Fabrikası'nın çadır kentinde e, gönüllü olarak görev alıyordum. Kızılay'la beraber geldim ama daha sonra yalnız başıma devam ettim. İlk geldiğimde e, bir odadan oluşan bir e, şeyimiz vardı. Revir tarzı bir yerimiz vardı. İçerisinde soğuk algınlığı ilaçları, birkaç tane antibiyotik ve e, birkaç ufak e, pansuman malzemesi vardı. Sonrasında bir e, abimizin sağ olsun e, şeyiyle, yardımıyla biz orada ilaçlar temin etmeye başladık. İlk günün sonunda Allah'ın izniyle bir sürü, yani yaklaşık belki yüzden iki yüz elliden fazla nitelikli ilacımız oldu, en azından öyle söyleyebilirim. Yani Parol ya da Arveles dışında birçok ilacımız oldu. Daha sonra Sağlık Bakanlığı'yla görüştük. Oraya bir e, şişme çadır revir tarzında bir şey kurdular. Daha sonra Orhan abi ikinci gün gitti. Oranın e, açıkçası şeyini ben devraldım. Ve e, gerek İl Sağlık Müdürlüğü'yle, gerek AFAD'la, gerek başka yerlerle koordinasyon ve e, iletişim sağladım. E, haftanın, daha doğrusu her gün sabah saat dokuz ile beş arasında doktor geliyordu. Doktorun yanında gönüllü olarak hemşirelik yaptım. Orada hemşireler de geliyordu. Bir tane de hemşire geliyordu fakat hani ben hem hemşirelik yapmanın dışında e, ilaç isteme işini de ben yapıyordum. Malzeme eksiğini de ben tamamlıyordum. Birçok işi beraber yaptım ama açıkçası kendimi hani oraya ait hissetmeye başlamıştım. Ee, daha sonra bir bizim üniversitemizden sınıf arkadaşım geldi, İbrahim. Ve onun arkadaşı geldi, Mervan. O da Malatya'da okuyor. Tıp fakültesi beşinci sınıf öğrencisi. Onunla beraber bir şeyler yapmaya başladık. Antibiyotiğimiz bitti, yoktu. Çocuklara e, kaşık da veriyorduk. Gerçekten zor durumdalar çünkü. E, sonrasında şey, e, daha sonra biz yine İl Sağlık Müdürlüğü olsun, eczane, Eczacılar Odası olsun vesaire uğraştık, didindik, çabaladık. Allah şükür e, bugün itibariyle yani Ben yarın İstanbul'a dönüyorum. Bugün itibariyle e, yaklaşık üç dört kolye yakın, hatta daha fazla çocuk şurubumuz, pediatrik şurubumuz var. Çok fazla pediatrik vatandaş vardı orada, yani çocuk vatandaş vardı. Ve onların e, çok soğuk, yani eksi on beş o civarlarda soğuklar oluyor, çadırlarda kalıyorlar ve nefes al-, yani gerçekten birçok şeyde zorlanıyorlardı. Yaklaşık gün, yani yaklaşık belki on gündür, yedi gündür yıkanmıyorlar. En son olarak dün uyuz vakası tespit ettik. Ee, uyuz vakalarının da koordinasyonunu vesairesini arkadaşlarım ve ben İl Sağlık Müdürlüğü'yle sağladık. İnanın ya şöyle söyleyeyim size, ger- gerçekten belki e, ya ne alaka alt tarafı bir gönüllü öğrenci olarak gitmişsiniz diyorsunuz. Belki, belki de demiyorsunuz, bilmiyorum. Ama size şöyle söyleyebilirim. Şunu anlatabilirim. Arkadaşlar, biz gönüllü öğrenciler, gönüllü hemşirelik öğrencileri olarak orada çok büyük bir şey başardık. Ee, size onun videosunu da atacağım. Yani gerçekten mutluluğumuz e, kelimelerle anlatılamayacak kadar çoktu. Çünkü bıraktığımızda arkamızda artık bir düzenli bir yer vardı ve her gün doktoru ve hemşiresi olan, e, aynı zamanda ilaç temini ve diğer konularda da e, destek olacak ve onları yönetecek olan Sağlık Bakanlığı'ndan bir kişi geldi bugün. Çok şükür. O yüzden de e, biz artık görevimizi tamamladığımızı düşünüp memleketlerimize dönmeye karar verdik. Zaten fiziksel ve ruhen de gerektiğini düşünüyorduk. Anlatılacak çok şey var. Gerçekten yani anlatmak da bitmez ama sadece bunları neden anlattığımı e, belki merak edenleriniz vardır. E, biz gerçekten yani biz gerçekten bir şeyleri başarabiliyoruz. Ve e, yani kendinizi küçümsemeyin. Biz hiçbir zaman e, küçük ya da e, güçlü olmayan bir meslek yapmayacağız. Biz gerçekten e, insanların insanların dualarını, insanların hoş sözlerini verdikleri, söyledikleri e, çok güzel bir meslek yapacağız. E, gerek fizyoterapist arkadaşlar, gerek hemşire arkadaşlar, sağlık bölümünde çalışan herkes için söylüyorum.
Yani biz gerçekten birilerinin dualarıyla e, ayakta kaldığımızı düşünüyorum. Çünkü bugün havaalanına geldim. Yarın sabah onda uçağım. Havaalanına gelirken bir otobüse denk geldim ve otobüs normalde abi diyor ki hiçbir şekilde biz normalde bunu göndermiyorduk. Böyle bir şey yoktu ama bugün tesadüf mü oldu diyor. Saat beşte e, oradan otobüs kaldırmayı düşündüler diyor. Ve otobüse ben tek başıma geldim. Gelirken de bunları düşündüm. Yani biz orada insanlara e, yardım ettik. Elimizden geldiğince. Onlar bize dua ettiler. Bol bol dua ettiler. Çok teşekkür ettiler. Her şey için çok teşekkür ediyorum. Yani hem e, hocamız huzurunda size hem de hocalarımıza. E, dediğim gibi kendinizi asla küçümsemeyin. Gerçekten insanlar biz giderken oradan biz giderken oradan gerçekten bize çok fazla minnet ve sevgi ve saygılarını söylüyorlardı. Bunun sebebi ben değilim, benim kişiliğim ya da da karakterim değil. Ee, bizzat üstlendiğim görev, e, kendime, kendime adadığım mesleğim o saygıyı hak ediyor. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sadece hislerimi ifade etmek istedim. Bununla ilgili bir şeyler belki yazarım. Çünkü gerçekten anlatılacak o kadar çok şey var ki. Sadece e, size bir e, bu, buradaki hislerimi ve düşüncelerimi aktarmak istedim. Gerçekten çok doluyum. Günlerdir işte üzülmemeye, insanlara yansıtmamaya çalışıyoruz ama sizlere anlatmak istedim. Lütfen kendinizi küçük görmeyin. Mücadele için atılın her zaman. Elinizden geleni yapın. Biz, gerçekten biz e, birlikte hep beraber bir şeyler yapınca güzeliz. O yüzden bunu da unutmayın. Nacizane kendim tavsiyem. Yani herkese çok teşekkür ederim. Uzatmak da istemezdim ama biraz uzun oldu, kusura bakmayın. Sevgiler.